Merhaba arkadaşlar. Yiğit harikalar sahiline geldi. Yiğit, köpeğin ağzına bakar mısın? Köpeğin ağzında ne var? Yiğit beni beklemeden gidiyor. Dinozor kaydırağına gidiyormuş. Çok büyük bu, nasıl kayacak buradan? Yiğit kayboldu. Dinozorun karnına girdi. Yiğit, nereden çıkacaksın sen? Yiğit, bu taraftan mı? Yiğit, sen neredesin? Seni göremiyorum. Dinozorun karnına mı girdin sen? Kay bakalım. Vay. Yiğit'i durduramıyorum. Yiğit, şimdi nereye gidiyorsun? Yiğit, bu hangi hayvan? Timsahmış. Timsahın dişleri seni yemesin mi?
Video falan hiçbir şey demiyorsun ki.
Değil.
Oradan çıkmayın kızım.
Değil kızım o. Video olsa video derim o.
Hadi kay bakalım. Timsahın dişlerinden çık bakalım. Hop. Yiyecek seni bu dişler, seni yiyecek. Bunlar biz çocukken bizim çizgi filmlerimizdi. Gel bak.
Görüyorum ben de.
Gördün mü? Sen şimdi buradan mı kayacaksın? Ters kayıyorsun ama. Kuyruktan direkt çıkıyorsun. Merdiven nerede?
Aa, görmedim ben.
Görmedin mi merdiveni? Hadi çık bakalım. Hadi bakalım kay. Kuyruktan kayıyor. Bir kere ağızdan kaydı. Bir kere de kuyruk kısmından kayacak Yiğit. Hadi kay bakalım Yiğit. Hop. Vay kocaman. Sen ondan kaydın az önce. Emin misin? <laughs> Hadi bakalım bir daha kay. Gel bu taraftan, bu taraftan Yiğit.
Buradayım Yiğit. Kafanı çıkar.
Neredeymiş Yiğit?
Kafanı çıkar anne görsünler.
Neredesin? Göremiyorum seni. Gördüm. Kayacak Yiğit şimdi kuyruktan kayıyor. Tek tek pencereleri olmuş ya bu. Kay bakalım. Bravo. Bunlar kim? Keloğlan mı?
Evet.
Eşeği mi o da? Sen yine mi dinozora gidiyorsun? Yiğit bütün dinozorları deniyor. Şimdi buna mı geldin?
Hadi kay bakalım. Seni göremiyorum. Bu çok büyük Yiğit. Sen neredesin?
Buradayım.
Yiğit'i göremiyorum. Kay bakalım.
Tamam.
Kay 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 kay. Bravo. Yiğit sen köpekten mi kayacaksın? Hadi kay bakalım. Bu çok büyük bir köpek. Burada da gerçek köpek var. Yiğit. Çok büyük. Kay bakalım. Seni göremiyorum. Gördüm. Önüne bak. Yiğit şimdi de başka bir hayvana gidiyor. Durduramıyorum Yiğit'i. Çok hızlı koşuyor. Yetişemiyorum Yiğit'in peşinden. Yiğit sana yetişemiyorum. Bunun boynuzları ne kadar büyük.
Bu
Fil mi? Çok büyük boynuzları var. Diş mi onlar, boynuz mu?
Yakala. Bunu da kaydırak yok neden yok?
Kaydırak yok mu? Nasıl kayacaksın sen? Çık bakalım, üstünde kaydırak var mı?
Yok.
Aa, oradan da merdiven, salıncak yapmışlar bunları Yiğit.
Evet.
Merdivenden inebilirsin geri.
Ama bu çok değil.
Çok mu dik? Yardım edeyim mi sana?
Evet.
Yiğit bu ne? Bu Rapunzel mi? Oo, Rapunzel saçlarını sarkıtmış Yiğit. Gördün mü?
Evet.
Sen git tutun bakayım, tutunabiliyor musun saçlarını?
Bu çöp.
Neye bakıyorsun?
Bunu açamamazı çöp.
Yiğit, Rapunzel'in saçlarını tutabilecek misin? Git bakayım yanına. Tutabiliyor musun? Yetişebiliyor musun? Yetişemiyor musun? Bu dinozoru ne yapmışlar? Çok büyük bir dinozordan bu sefer su çıkıyor. Yiğit, gördün mü?
Evet.
Bak bu sefer ağzından kaydırak çıkmıyor. Su çıkarıyorlar. Şelale yapmışlar burada. Ya çok güzel burası. Yiğit nereye gidiyorsun? Yine buldu bir tane kaydırak Yiğit kendine. Hadi kay bakalım. Bugün bol bol kayacak Yiğit.
Hamburgerin içine girdim.
Neyin içine girdin?
Hamburgerin.
Hamburger mi o?
Evet.
Hamburger seni yemesin.
Yemez.
Sen timsahın hamburgerin içine girmişsin. Ya seni ikisini birlikte yerse? Hamburger sanarsa seni?
Baba hemen.
Ejderha seni yiyecek Yiğit. Hep timsah diyorum hepsine. Kafam karıştı ya. Bu ejderhaymış Yiğit. Sen niye beni uyarmıyorsun? Seni yiyecek ejderha. Yemeyecek mi?
Evet.
Gerçekten bak dilini de çıkarmış kenardan. Tut bakayım dilini. Dili yanda yanda, kafan değecek. <laughs> Hadi inecek misin?
Evet.
Hadi kay bakalım. Çok büyük bunun göbüşü ya. Bir sürü şey yemiş. Hadi kay bakalım. Vay. Bak bakalım siyah eşeğin sepetinde ne var? Hop hop düşürürsün, yavaşça bak, yavaşça. Ne varmış sepette?
Hiçbir şey yok.
Yok muymuş? Git git Gargamel'in burnunu çek. Aa, bak hangi şirinler varmış bakalım. Gargamel ne yapıyor orada? Çıkma, hayır hayır düşebilirmiş. Sallanıyor, çıkma. Bak bu şirinin elinde hediye paketi var. Bu da pasta yapmış Yiğit. Bunlar parti yapacak. Bu çok güçlü bir şirin herhalde. Baksana ne kadar kolları nasıl yapmış? Senin gibi mi yapmış?
Böyle yapmış.
Toplarını mı göstermiş senin gibi?
Evet.
<laughs> Hadi gel.
Yiğit kocaman timsah gördü.
Gel, nerede kocaman timsah? Ne yapıyor? Yiğit şimdi oradan mı kayacak?
Biz ondan kaymıştı.
Bir daha kay, bir daha.
Bir daha kay, ben seni tekrar göreyim nasıl kaydığını. Dişleri seni yemesin. Yemez mi? Çok yüksek bunun kuyruğu Yiğit. Nasıl çıkacaksın sen bu kadar merdivene? Hadi. Yiğit yukarı çıkıyor. Hadi bakalım. Evet, köpek uyuyor orada. Hadi çık bakalım. Timsahın kuyruğundan çıkacak. Bakar mısınız ne kadar büyük. Çok büyük ve dişleri de kocaman. Yiğit dişleri seni yiyecek Yiğit. Tut bakayım dişleri ne kadar güçlüymüş. Dişlerini tut. Timsahın dişlerini tut. Bak bu kocaman dişleri, en öndeki büyük dişlerini tut. Sökebiliyor musun? Çok güçlü değil mi? Hadi gel bakalım. Arkadaşlar Yiğit durmuyor. Bizden bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.